Gerçek bir aşk arayışını, romantik komedi tadında yaz ekranına taşıyacak olan Baht Oyunu dizisi, eğlenceli hikayesi ve renkli oyuncu kadrosuyla kısa süre içinde sosyal medyanın gündemine girmeyi de başarmış olduğunu da görmekteyiz. Bununla birlikte, seyircisine eğlenceli dakikalar yaşatan Baht Oyunu dizisinin başrolünde, Aytaç Şaşmaz, Cemre Baysel, Hande Subaşı ve Altan Erkekli gibi birçok ünlü isim de yer almaktadır. Öte yandan, Baht Oyunu dizisinde gerçek aşkı bulmak için önce sevgilisini kaybeden, daha sonra kaybettiği aşkını geri kazanmak için savaşırken, fark etmeden yeni bir aşkın kapısını aralayan Ada isimli genç bir kızın romantik ve eğlenceli hikayesi anlatılmaktadır. Ayrıca, diziyi ilgiyle takip eden izleyiciler Baht Oyunu oyuncuları kimlerdir sorusuna şimdiden yanıt aramaktadırlar. Üstelik, en çok sorulan sorulardan birisi ise Baht Oyunu oyuncularının gerçek sevgili ve eşleri kimlerdir sorusudur. İşte, biz de bunun akabinde bu videomuzda Baht Oyunu oyuncularının gerçek sevgili ve eşlerini sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. bir numara Aytaç Şaşmaz. Başarılı oyuncumuz Aytaç Şaşmaz, hem yakışıklılığı ile hem de karizmatik duruşu ile kısa zaman içinde çok büyük bir kitleyi etkisi altına aldığını özellikle de görmekteyiz. Öncelikle belirtmek isteriz ki, genç aktörümüzün aşk hayatı ve sevgili durumları sanıldığı gibi çok hareketli bir yapıda değildir. Bildiğimiz kadarıyla, Aytaç Şaşmaz ilk kez objektiflere Simge Birben ile yakalanmış ve sevgili oldukları iddia edilmişti. Daha sonra, çileden çıkan Aytaç Şaşmaz, Simge Birben ile sadece arkadaş olduklarını ve bu iddiaların yalan olduğunu beyan etmişti. Henüz yirmi iki yaşında olan yakışıklı oyuncumuz Aytaç Şaşmaz, şu anda evli değildir. Özel hayatıyla gündeme gelmekten de hoşlanmayan, yakışıklı oyuncumuzun hayatında şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. Anladığımız kadarıyla, kendisi iş hayatındaki yoğun tempodan dolayı, aşk meşk hayatını şimdilik bir kenara koymuş gibi görünüyor. iki numara Cemre Baysel. Güzelliği ve göz rengi ile oynadığı her dizide dikkat çeken Cemre Baysel hakkında en sık aranan konulardan biri de eski ve yeni sevgilisi kimdir sorusudur. Öncelikle, Cemre Baysel kendisi gibi oyunculuk yapan Volkan Keskin ile bir dönem aşk yaşadığı iddia edilmişti. Fakat, Cemre Baysel ile Volkan Keskin'in sevgili olduğu bilgilerin kesinlikle bir doğruluk payı yoktur. Çünkü, ikili arasında herhangi bir aşk meşk olayı da söz konusu değildir. Peki, Cemre Baysel'in şimdiki sevgilisi kimdir? Merak edenler için hemen bu konuya açıklık getirelim. Özellikle şu anda vereceğimiz bilgiler güzel oyuncumuzu yakından takip eden erkek fan grubunu çok ama çok mutlu edecektir. Çünkü, yaptığımız araştırmalar neticesinde gördüğümüz kadarıyla, özel hayatını gözler önünde yaşamayı sevmeyen güzel oyuncumuzun, hayatında şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur.
üç numara Altan Erkekli. Vizontele, Anlat İstanbul gibi birçok ünlü yapımda rol alan usta tiyatrocumuz Altan Erkekli şimdiye kadar iki evlilik yapmıştır. Altan Erkekli, ilk evliliği bin dokuz yüz seksen yedi yılında tiyatro oyuncusu Şebnem Gürsoy ile yapmıştır. dört yıl evli kalan çift daha sonra evliliklerini yürütemedikleri için, anlaşmalı olarak tek celsede boşanarak ayrılmışlardır. Altan Erkekli, ikinci evliliğini ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ebru adında güzel bir hanımefendi ile yapmıştır. Uzun süreden beri evli olan çiftin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. dört numara Hande Subaşı. Güzelliği ve oyunculuk yeteneği ile adından sıkça söz ettiren başarılı oyuncumuz Hande Subaşı, uzun süre aşk yaşadığı Can Tursan adında bir beyefendi ile iki bin on iki yılında dünya evine girmiştir. Fakat ilerleyen süreç içerisinde anlaşamayan ikili, iki bin on altı yılında ne yazık ki tek celsede boşanarak ayrılmışlardır. Hande Subaşı boşandıktan hemen sonra, kendisi gibi oyuncu olan Rıza Kocaoğlu ile bir birliktelik yaşamaya başlamıştır. Ama bu ilişkisi sadece dört ay sürmüştür. Bu ayrılığın hemen ardından, güzel oyuncumuz iş adamı Altuğ Leblebici ile yeni bir aşka yelken açmıştır. Ancak, ilerleyen süreçte anlaşamayan ikili aralarında çıkan bazı problemlerden dolayı yollarını ayırmaya karar verip ayrılmışlardır. Daha sonra, Altuğ Leblebici ile olan ilişkisine son noktayı koyan Hande Subaşı, Aydın isimli yeni sevgilisi ile Çeşme'de görüntülenmişti. Bu arada, Aydın isimli yeni sevgilisi ile deli dolu aşk yaşayan Hande Subaşı şarkıcılığa da soyunmuştu. Üstelik, eski eşi Can Tursan'ı da kendisine menajer bile yapmıştı. Fakat, o dönem Hande Subaşı'nın eski eşiyle dost kalmasına başlarda olumlu tepki veren Aydın adlı sevgilisi, daha sonra eski eşi Can Tursan Hande Subaşı'nın menajeri olunca küplere binmişti. Sevgilisi Hande Subaşı'na eski eşiyle çalışmasından rahatsız olduğunu dile getiren genç adamın, ya o, ya ben dediği de öğrenildi. Ancak, güzel oyuncunun eski eşiyle görüşmeyi sürdürmesi ve geri adım atmayınca genç adam da bu aşkı bu şekilde yürütemeyiz diyerek Hande Subaşı'dan ayrılmıştır. Şimdilerde ise, güzel oyuncumuz kendisi gibi oyuncu olan Alican Ulusoy ile ilişki yaşamaktadır. Aşklarını kısa süre önce ilan eden ikilinin beraberlikleri şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. beş numara İdris Nebi Taşkan. Son günlerin en çok merak edilen isimlerinden biri olan, yakışıklı oyuncumuz İdris Nebi Taşkan'ın en eski sevgilisi denildiği zaman akıllara gelen ilk isim şüphesiz ki kendisi gibi oyuncu olan Ecem Çırpan'dır. İkili bir süre birbirlerine deliler gibi aşık olmuş, ancak daha sonra ise aralarında çıkan bazı sorunlar nedeniyle yollarını ayırma kararı alarak ayrılmışlardır. Bu ayrılığın hemen ardından İdris Nebi Taşkan, Zalim İstanbul dizisindeki rol arkadaşı Simay Barlas ile ilişki yaşamaya başlamıştır. Ama ne yazık ki ünlü ikilinin ilişkileri çok fazla uzun sürmeden kısa süre içinde bitmiştir. Şimdilerde ise İdris Nebi Taşkan'ın bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur.
altı numara Tuğba Çonmakar. Sevimli ve sempatik oyuncumuz Tuğba Çonmakar, şu anda görüntü yönetmeni Erhan Makar ile evlidir. Uzun süreden beri evli olan çiftin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. yedi numara Funda İlhan. Yaşına rağmen, güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen başarılı oyuncumuz Funda İlhan, yıllar önce eşinden boşandığı bilinmektedir. Ayrıca, eski eşi hakkında konuşmayan güzel oyuncumuzun ne yazık ki eski evliliğine dair elimizde herhangi bir bilgi de yoktur. Sadece, eski eşine ait sosyal medyada yer alan bu fotoğraf bulunmaktadır. Şimdilerde bir çocuk annesi olan güzel oyuncu, bir hayli yoğun bir tempoda çalıştığı için aşk meşk durumlarına vakit ayırmamaktadır. sekiz numara Ozan Dağgez. Seslendirme sanatçılığı ve tiyatro oyunculuğu olarak görev yapan başarılı oyuncumuz Ozan Dağgez, şu anda Eda Sarıtaş adında çok güzel bir hanımefendi ile evlidir. Uzun süreden beri evli olan ikilinin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. dokuz numara Aslı Sümen. Baht Oyunu dizisinde Tuğçe karakterine hayat verecek olan güzel oyuncumuz Aslı Sümen'in, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. on numara Anıl Çelik. Erkenci Kuş dizisindeki C C karakteriyle izleyicilerin gönlünü kazanan başarılı oyuncumuz Anıl Çelik, bir dönem kendisi gibi oyuncu olan Açelya Topaloğlu ile kısa dönemli bir birliktelik yaşamıştır. Fakat daha sonra aralarında çıkan bazı problemlerden dolayı ayrılmışlardır. Anıl Çelik bir dönem Çilek Kokusu dizisinde sevgilisi rolünde yer alan Zeynep Tuğçe Bayat ile de kısa dönemli bir birliktelikte yaşamıştır. Şimdilerde ise, karizmatik oyuncumuzun ismi, İşte Bu Benim Masalım dizisindeki başarılı performansı ile dikkatleri üzerine çeken, güzel oyuncu Merve Sevin ile aşk dedikodularına karışmış durumda. Üstelik, gelen iddialara göre ikilinin bir süredir aşk yaşadığı ve gözlerden uzak bir şekilde ilişkilerini yürütmekte oldukları da beyan edilmektedir. on bir numara Emrah Ben. Tek kişilik komedi gösterisi ile, Amerika'da özel bir organizasyonda Rookie Komedyen ödülünü almış olan başarılı oyuncumuz Emrah Ben, şu anda Didem adında güzel bir hanımefendi ile evlidir. İkilinin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. on iki numara İrem Yüksel. Oyunculuk kariyerine ilk olarak tiyatro oyunculuğu ile başlayan genç ve başarılı oyuncumuz İrem Yüksel'in, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. on üç numara Sudem Gözalır. Genç ve güzel oyuncumuz Sudem Gözalır'ın sevgilisi magazin dünyasından tanınan Berk Tatlısöz adında bir beyefendi olduğu bilinmektedir. Aşklarını kısa bir süre önce ilan eden ikilinin beraberlikleri şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir.
Listemizi izledikten sonra, Baht Oyunu'nda yer alan oyuncular hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı, yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp, bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.